Arkadaşlar merhaba. Finlux televizyonlarda ilk kurulum nasıl yapılır? Bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kumanda üzerinde bulunan menü tuşuna basıyorsunuz. Bakın sol kısımda şöyle bir menü çıkıyor. Aşağı tuşu ile kuruluma gelip OK tuşuna basıyorsunuz. Burada en alt kısımda ilk kurulumu göreceksiniz. Yine aşağı tuş ile kumandanın ilk kuruluma gidiyorsunuz ve OK tuşuna basıyorsunuz. Bakın burada şöyle bir uyarı var. Tüm kanalları ve ilk kurulum için tüm ayarları silmek ister misiniz? Cihaz kapanıp açılacak diyor. Sola basıyorsunuz ve ardından sol tuşuna basıp ardından kumandada OK'ye basıyorsunuz. Burada televizyonunuz kapanıp açılacak arkadaşlar. Kapandı ve açıldı. Burada dil seçmenizi istiyor. Dil seçmek için şu an Türkçe'de OK tuşuna basıyorsunuz. Bakın burada önemli bir şey var. Alttaki her şey kapalı. Siz de büyük ihtimal benim gibi uydu kullanıyorsunuz. Burada uyduyu açık hale getirmeniz gerekiyor. Ardından eğer sayısal kablo kullanıyorsanız onu seçin. Sayısal anten kullanıyorsanız onu seçin. Analog kullanıyorsanız onu seçin. Uyduyu seçtikten sonra devam etmek için OK tuşuna basıyoruz. Çalışma modu ev ya da mağaza. Biz evdeyiz. Evi seçiyoruz. OK'ye basıyoruz. Kurulum tipi standart. Burada da OK'ye basıyoruz. Bakın burada çok önemli bir şey var. Ben şu an bir sitede kalıyorum. Ee, direkt tek bir alıcı yok bende. Böyle sağ tuşuyla gelirseniz televizyonda benim sitemde DiSEqC C anahtarı kullanılıyor. Yani bir tane çoklayıcı var arkadaşlar. Ee, burada siz hangisini kullandığınızı şu şekilde anlayabilirsiniz. Ben mesela buraya geldim. OK tuşuna bastım.
beş altı saniye bekledikten sonra eğer şurada sinyal kalitesi ve sinyal seviyesi geliyorsa kullandığınız şey bu arkadaşlar. Gelmiyorsa şöyle back tuşu ile, kumandanızın üzerindedir bu da. Back tuşu ile gelin. Bakın mesela direct seçsem ne olacak? Anten tipi. Direct diyorum. Sol tuşla geldim. OK'ye bastım. Bakın sinyal kalitesi gerçi buradan da geldi. Demek ki bende her, her ikisi de oluyor. Devam et tuşun, tuşuna basıyorsunuz. Benim uydum biraz farklı. Hem, hem direct hem de, e, çoklu arkadaşlar. OK tuşuna basıyorsunuz. Ön ayar listesini yüklemek istiyor musunuz diyor. Burada sağ tıklayıp hayır deyip OK'ye bastığınızda kanallarınız yüklenecektir arkadaşlar. Umarım Finlux televizyonlarda ilk kurulum nasıl yapılır sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.